Babandan en iyi öğrendiğin şey. Çok iyi, çok iyi soru.
Vay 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 vay.
Double check everything. Bu bir kuraldır.
Çok iyiymiş.
Her şeyi iki kere kontrol et. Yani ben arabada, taksiden çıkarken ikinci kere ulan bir şey unuttum diye bakıp kaç kere telefonumu kurtardığımı hatırlamıyorum. Ve çok böyle kimliğini falan kartını çok unutan bir adam. Çünkü hep sürekli beste, şarkı, bilmem nenin filmi ve saçma sapan aklıma şu an gelmeyen bir sürü şey düşünme halim var. Kova burcuyum. O yüzden sürekli bir şeyler unuturum. O yüzden double check everything her şey için çok önemli, çok önemli.
Çok iyiymiş.
Yani akordunu bile işte konserden önce yapmazsan, yani yarım saat önce yaptın da o orada sıcaklık mıcaklık bozuluyor.
Buradan.
5 dakika önce bir daha yapacaksın. Yoksa dırt gibi kalırsın derdi babam.
Çok iyiymiş.
Double check everything.
Aslan baba.
Evet, kıskanç mısın?
Seviyoruz.
Şöyle kıskanç değilim. Mümkün olduğunca kıskanç davranmam ama alfalık seviyesine bağlı yani. Yani bir tehdit olarak gördüğüm an, hani mesela kadın erkek partner ilişkisinden bahsedelim. Hani nasıl köpekler, mesela küçük bir köpek gelir havlar havlar, büyük mesela kangal vardır. Tamam ya bu küçük havlasa ne olacak? Üstüne çıkıp bir şeyler yapmaya çalışır falan. Onların erkeklik şeyleri var ya böyle falan. Takmaz ama yanına böyle daha farklı bir Sibirya kurdu tarzı bir şey gelirse hırr yapar. Çünkü o kale alınacak bir tehdittir yani. O yüzden hani böyle kol kasları çıkık ve yakışıklı bir sarışın böyle Hollandalı ya da işte böyle hani Avrupalı ve aynı zamanda çok iyi saksafon çalan bir herif varsa hani yaklaştırmam. Hani çünkü yani tabii çünkü hani buradan terleri akacak, çalacak falan, bunlar tutulacak biliyorum.
Rakip olabilecek diyorsun. Çok iyiymiş.
Ve falan diye kalacaklar. O yüzden hani sen şöyle gel bakayım hani. Şöyle şey haneye gel.
Sen gel o kulübünün gölgesine.
Haneme gel bakayım arkama doğru şöyle. <laughs> Hani kapatırım böyle falan. Ama onun dışında hani tehdit oluşturmayacak mesela entelektüel ve çok iyi sohbet eden bir adamsa ona tabii ki hayranlık duyabilir bilgi birikimine vesairesine.
Tamam.
Yani onunla saatlerce sohbet edebilirim, benim için sorun yok yani o bir tehdit olmaz yani benim için. Çünkü hani alfa seviyesinde yani işte anladınız.
Anladım anladım.
Anladım.
Hepimiz anladık. <laughs> Çok tatlıymış ya.
Yani o bir içgüdü yani. Tehdit olarak algıladığımda hemen <laughs> Aynen. Kolay affeder misin? Kolay affederim. Kolay affederim. Çünkü affetmek hem affedilen için hem affeden için en iyisidir diyorum.
Bir ağırlığa gerek yok. Yeterince var.
Yeterince var zaten. Kendi içimizde zaten çözeceğimiz bir sürü mesele var. O yüzden en iyisi affedip devam etmek.
Yolumuza devam edelim. Güzel.
Güzel. <laughs> Çok iyiyim.
Her şey yolunda mı? İyi misin? Tamam. O zaman çek bakalım.
Haydi bakalım. İçinde hiç küfür olmayan argo bir cümle kurabilir misin? Sümüklü peçete. <laughs> <laughs> Ben çok sinirlendiğimde çok sevdiklerimi tabii ki küfür etmiyorum ama sümük falan diyorum onlara.
Tamam, güzel.
Öyle yani sümük.
İyi.
Hani.
Of. Ama şey bir küfür şeyinde, etkisinde.
Ama evet, etkisinde ya bir büzüştürüyor insanın için değil mi? Böyle bakıyorum tam bir sümüksün şu an. Çok kötü değil mi ya?
Evet. Bir empati kurdum bana söylense.
Sümük insanı...
Bir de söylerken de iyi ama sümük.
Evet, oturuyor ağza oturuyor öyle geri.
İyi geldi. Aa iyi.
Evet, evet.
Arada kullanabilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki.
Tamam, süper. İyiymiş. Bir tane deyim seçeceksin. Bana söylemiyorsun. Bana sessiz sinema olarak anlatacaksın. Sonra ben bir deyim seçiyorum, sana sessiz sinema olarak anlatacağım.
Oo. Güzel. Açıyorum o zaman hadi.
Aç bakalım. Hı.
Hı, oo, çok iyi. Hemen yaparım ki.
Tamam hadi kaç kelime?
30 saniyede çözeriz.
Tamam.
Tamam, kurgu yapayım hemen.
Kaç kelime?
İki kelime. Hemen hallederiz.
Tamam hadi. Tamam.
Başlıyor muyum?
Başla.
Başladım. Böyle şey tam hemen bir şey soracağım. Gösterebiliyor muyum mesela mesela deyimin içinde bir organ varsa hemen gösteriyorum.
Tabii. Tabii.
Onu anlatmak zorunda değilim. Tamam.
Tabii. Bir mi iki mi bu? İkincisi ağız, dil, dudak, ağız. Tamam. Birincisi. İkincisi ağız. Bitti o kadar. Birincisi ağız bitti. Tamam. İkincisi ağız aramak. Tatlısın. Tamam, çok kolay oldu.
Basit.
Dur bir dakika.
Evet, ben de deyimleri de çok iyi bilirim zaten.
Çok kolay.
Çok kolay mı? <laughs> Üç kelime. Ben de seni seslen.
<laughs>
Birincisi saç. Yani saça benziyor. Dur dur. Anlatacağım şimdi. İkincisi saç taramak, süpürmek. Değil değil. İkincisi süpürmek. Temizlemek. Sopa. Sopa. Süpürge. Süpürge. Süpürge cepte. Aha. Saç süpürge. Aa. Saçını süpürmek. Saçını süpürge etmek. Yes. Evet tamam.
<laughs> İstiyor musun bir tane daha anlatmak?
Çok iyi. Bir tane anlatayım mı?
Hadi.
Bu da çok iyi ya.
Tamam.
Tamam anlatıyorum.
4 kelime. Dördüncüsü. Tamam.
Karışmak, karma karışık olmak, karma karışık, karışık, karma, karışık, karma karışık. Sakin ol şampiyon. Onu da seslendiriyorum. Sakin ol şampiyon. Birincisini anlatıyorum. Çene, sakal. Sakal mı? Çene. Pardon. İkincisi sakal. Tamam. Birincisi saç sakal birbirine karışmak.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Güzel.
Şey çok güzel ama.
Güzel.
Sakin, sakin. <laughs> Coşmuşum gidiyorum illa bulacağım. Ay, heyecandan.
<laughs> Çok eğlenceliymiş ya.
Evet, bence de. Çok güzel. Bunun hiç bitesi, acaba sırf oyunu bundan mı yapsak? Los Angeles Lakers mı, Chicago Bulls mu?
Chicago Bulls. Yani akla o hayal, o zamanın takımları geliyorsa Michael Jordan Chicago Bulls mu? Kobe ile Lakers mı? Kobe'yi çok sevsem de resmen bale gibi estetik çok sevdiğim, çok sevdiğim bir sporcu ve onun trajik ölümü de hala rüyalarıma giriyor bu arada. Hep bir tanışmak istiyorum, tanışamıyorum Kobe ile. Çünkü çok diyorum ki işi gücü vardır, şey falan rahatsız etmek istemiyorum. Ve en son rüyamda masada oturup böyle hani bir kahvaltı mutfağının içinde muhabbet ediyorduk. Böyle yaptım. Yani bir zaman sonra. Ah, Kobe ile muhabbet ediyoruz şu an. Arkadaş olmuş, hemen farkına vardım. Dedim ki Kobe, sen bu hayatta o kadar çok kişiye ilham oldun ki başladım. O kadar çok kişi ismini söyledi ki Kobe, Kobe böyle başladı. Kobe ağlamaya başladı falan öyle yani.
Aa, gözleri doldu.
Evet.
Bu rüyaydı değil mi?
Evet, rüyaydı.
Aa, ne tatlı rüyaymış.
Ama ben Kobe ölünce çok ağladım ya. Çok seviyordum.
Evet.
Her şeyi, hiçbir şey bilmesen 20 sene full disiplin bir işe kendini adamak ve ona böyle hayatını vermek çok büyük bir şey yani.
Kıymetli bir şey.
Çok özel bir şey. O yüzden hani ruhu şad olsun.
Evet.
Aynen.
Vedalaşmışsın bence.
Ben ölünce Los Angeles'taydım bu arada. Şeyim vardı, konserim vardı, turnem vardı.
Aa.
Amerika turnesine çıkmıştım. Los Angeles'ta böyle taco falan yerken gazetede gördük. İşte helikopter kazası falan. İnanamadım yani. Yani utanmasa yani neyse kafama düşecekmiş yani. Bayağı şehrin içindeydim yani. Yani inanılmaz bir şey yani.
Çok acayip.
Evet.
Hepimiz şok olduk zaten.
Evet, evet.
Ah, kıyamam.
Neyse öyle. Ama yine de Chicago Bulls.
<laughs> Diye cümleyi çok güzel ama gözleri de böyle sulanarak ya, kıyamam.
<laughs> Evet.
Buradan da anlaşıldığı üzere programımızın nasıl istersen sonuna geldik.
Şöyle mi yapıyorum? Ha. Ha, ha Prikşın bu da benim.
O da senin.
Ha, çok iyi. Çok teşekkür ederim. İyi, çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz geldiğin için.
Ya ben gerçekten çok keyif aldığımı söylemeliyim. Sanatçı kalmazsa beni yine çağırın.
<laughs> Hani vardır ya, kimi çağıracağız abi artık? Hani tanıdık kimse kalmaz ya etrafta. Beni böyle saçımı falan değiştiririm.
Sen de arada ya ben gelmek istiyorum de.
Böyle kimliğimi falan farklı bir, biraz daha şöyle koltuğa uzanırım böyle.
Ha. Hayır, olduğun gibi neysen olduğun gibi gel yanım. Ha.
Fırat Tanışcan, Barbur'un bir şeyi vardı programı. Onlar böyle hep böyle uzanıp elleri de şöyle konuşuyorlar ya. Bu çok iyi bir artist havası da ben hiç ona giremiyorum. Böyle hep kişiye yaklaşıp hani şey, hani bir efendilik var. Hani onlar efendi değil demiyorum da yani her kelime şu an çok tehlikeli, burada susmam lazım ama şuraya dönecek olursak şu çok havalı bir şey.
Evet. <laughs>